Merve Hanım, çantanızı kontrol etmemiz gerek.
Dünyamızın doğal miraslarından mercan resifleri can çekişiyor. Küresel ısınma etkileri ve her geçen gün artan denizlerdeki kirlilik oranı okyanusların
Ertan Bey, Merve Hanım geldi.
İyi, al içeri.
kalbi mercanları vuruyor. Mercan kayaların ölümüne dikkat çekmek için.
Oo eski karıcığım hoş geldin. Kusura bakma, telefonda başsağlığı dilemeyi unutmuşum.
Sağ ol.
E geç otur şöyle.
Yok istemez, ben buraya muhabbet etmeye gelmedim. Bütün bunlar bitsin istiyorum artık.
Hangi masaldan bahsettiğini söylersen belki yardımcı olabilirim.
Babamla uğraşmayı bırak. Sırf onun yanında diye Şerif'i öldürdün.
Neden bahsediyorsun sen ya?
Bal gibi de biliyorsun Ertan. Ah, artık bu hırsından vazgeç. Başa geçtin işte, büyük patron oldun. Bak seninle sekiz sene aynı yastığa baş koyduk. Hiç değilse Umut'un hatırı için yap bunu. Zaten çocuk günün birinde babasını dedesini vurduğunu öğrenecek. Onun hayatını daha fazla mahvetmeye hakkımız yok lütfen.
Tamam o zaman git bunları babana söyle işte. Bana ne söylüyorsun ki? Vazgeçmesi gereken o. Ama yaşlandığını kabul edip geri çekilmeyen de o.
Tamam, onunla da konuşacağım. Ama şu an çok sinirli sana ve buna yerden göğe kadar da hakkı var. Senden tek istediğim sadece o sakinleşene kadar ona daha fazla düşmanca tavırlar sergilememen. Bu kadar.
Peki sana söz veriyorum babana dokunmayacağım. Ama Şerif olayının intikamını almak için benim üzerime gelmeyecek. Tamam mı? Mutlu oldun mu şimdi?